Burası kilise olarak inşa edilen tarihi süreçte daha sonrasında tütün deposu olarak da kullanıldığı için halk arasında reji olarak aslında bilinen bir yapı. E, ve şu an restore edilmiş haliyle kamu e, binası olarak kullanılıyor. Hem burası Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kültür Turizm Daire Başkanlığı'na bağlı Konservatuvar Şube Müdürlüğü'nün olduğu bina. Aynı zamanda da Vali Kemalettin Gazizoğlu adını verdiğimiz bir kültür merkezi. Biz tabii şu an burası aktif bir kilise olmadığı için, bir kültür merkezi olduğu için özellikle e, butik e, festivaller, konserler e, gibi etkinlikleri bu alanın içerisinde gerçekleştiriyoruz. Özellikle yurt dışı e, toplantılarını bu alanda gerçekleştiriyoruz. Çünkü yurt dışından gelen insanlar gerçekten bu tarihi atmosferi yaşadıkları zaman hayran kalıyorlar. E, çünkü tarihi Urfa sokakları arasında gerçekten reji e, insanların hiç aklına gelmeyecekleri şekilde karşılarına çıkan e, çok güzel bir yapı. Ve biz de bunu mümkün olduğunca Urfa'nın tanıtımında kullanmaya çalışıyoruz. Ve burası depo olarak kullanılmış. İçeride hala aslında depo olarak kullanıldığı, çünkü üzüm deposu olarak kullanıldığı bir dönem de var. Tütün deposu olarak kullanıldığı bir dönem de var. Bunu taşlarda, renklerde bile görebiliyorsunuz aslında. Daha sonra yine Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından kamulaştırılıyor, restorasyonu yapılıyor ve şu anda aktif şekilde e, koruması gerçekleştiriliyor.